Herkese merhaba. İlk olarak İçim marka 3 kilogram yarım yağlı yoğurtla başlıyoruz. Fiyatı 65 lira. 32 adetten oluşan Silen marka tuvalet kağıdı 105 lira. 2 litre ağırlığındaki sırma ayçiçek yağı 67,50. 1 litre Torku marka sütün paketi 17,50. Yudum marka 5 litre ayçiçek yağının fiyatı 169,50. 400 gram ağırlığındaki Torku marka dana fermante sucuk 59 lira. Un marka 800 gram üzüm pekmezi 45 lira. Pofu marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 85 lira. Aknaz marka 1,5 kilogram yarım yağlı toz peynirin fiyatı 179 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Kaanlar marka siyah zeytinin fiyatı 49,50. Kaanlar marka 1 kilogram yeşil zeytinin fiyatı ise 39,50. 500 gram Torku markasına ait kakaolu helvanın paket fiyatı 40 lira. Efsane marka 5 kilogram yerli pilavlık pirinç 127,50. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. SMM markasına ait şeker ilavesi reçel çeşidinin fiyatları 17 lira. 1300 gram ağırlığındaki Seyidoğlu marka pekmez çeşitleri 60 lira. Sinangil marka 9 kilogram buğday unu 116 lira. 1 kilogram marka Çaykur markasına ait kamelya çayı 74,50. Mutlu Kovan marka 1 kilogram Yaylaova çiçek balının fiyatı 99,50. 1 litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağının fiyatı 44,50. 2 litre ağırlığındaki bir yağ ayçiçek yağının fiyatı ise 79 lira. Bir marketlerde bu hafta Yudum markasına ait 1,25 litre ayçiçek yağının fiyatı ise 50 lira. 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 29,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki saban pilavlık bulgurun fiyatı 37,50. İçim marka 1 litre laktozsuz sütün paket fiyatı 19,50. Pınar marka 400 gram ağırlığındaki taze kaşarın fiyatı 59,50. Solo marka D boydaki rulo kağıt havlunun fiyatı ise 25 lira. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 lira. 6 adet serpak havlunun fiyatı 50 TL. Dost marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 89 lira. Tat marka ketçap mayonez ikili setinin fiyatı 40 lira. Yeşil renkteki 5 adet oluksuz süngerin fiyatı ise 20 lira. 1 kilogram ağırlığındaki basmati pirincin fiyatı 44,50. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 17,50. Tat marka 550 gram biber salçasının fiyatı 36,50. İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 lira. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 lira.
Besel marka 250 gram kase margarinin fiyatı 13,50. 900 milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Domestos markasına ait 1500 milim yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. BİM marketlerde bu hafta 6 adetten oluşan havlu kağıtların fiyatları 25 lira. İkili set sahne ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 lira. Bulut markasına ait yumuşatıcı çeşidinin fiyatları 25,50. Papya markasına ait 12 adet dekor havluların fiyatları 80 lira. Kent marka 24 adetten oluşan tavuk bulyonun fiyatı 15 lira. 400 gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı 35 lira. Saban marka 2,5 kilogram nohutun fiyatı 72,50. 2,5 kilogram Saban kırmızı mercimeğin fiyatı 55 lira. BİM marketlerde bu hafta Gündoğdu markasına ait 600 gram toz peynirinin fiyatı 75 lira. Tamek markasına ait 680 gram karışık turşunun fiyatı 15,50. Knorr markasına ait çorba çeşidinin fiyatları 9,50. Doğuş marka 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz fili çayın fiyatı 66,50. Pınar markasına ait 1 litre ağırlığındaki paket sütün fiyatı 16,50. Papya marka 3 katlı altılı havlu kağıdın fiyatı 45 lira. Alo markasına ait 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 88 lira. BİM marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 1 kilogram Rize Turist çayın paket fiyatı 76,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ülker marka 3 adetten oluşan 250 gram ağırlığındaki paket margarinlerin fiyatları 40 lira. 330 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 32 lira. Torku markasına ait 225 gram vakumlanma sucuğun fiyatı 39,50. Seyidoğlu marka 1 kilogram çilek ve vişne reçellerinin fiyatları 43,50. Aknaz markasına ait 700 gram ağırlığındaki tava peynirinin fiyatı 57,50. Pınar marka 750 gram az yağlı sürülebilir beyaz peynirin fiyatı 49,50. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluların fiyatları 34,50. 4x1 litre Sprite gazlı içeceğin fiyatı 29,50. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. Domestos markasına ait büyük boydaki 5 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı 42,50. Sütaş marka 1 litre ağırlığındaki tam yağlı sütün fiyatı 19,50.
BİM marketlerde bu hafta Pınar markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağ sütün fiyatı 16,50. 3 x 180 gram ağırlığındaki içim marka labnelerin fiyatları 39,50. 310 gram ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki reçellerin fiyatları 22,50. İçim marka 225 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 35 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatları ise 38,50. Head & Shoulders markasına ait mentol şampuan setinin fiyatı 75 lira. Danet marka 150 gram hindi büfe salamın fiyatı 17,50. Bavnit marka 350 gram ağırlığındaki piliç sosisin paket fiyatı 32,50. Danet markasına ait 250 gram ağırlığındaki dana ızgara sosisin paket fiyatı 45 lira. Farklı renk seçeneklerinden oluşan 10 adet temizlik bezinin fiyatı 24,50. Destan markasına ait baharat çeşidinin fiyatları 12,50. Bimboğa marka 1 kilogram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 64,50. Bingo'dan 3 litre ağırlığındaki yüzey temizleyici 42 lira. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 35 lira. 750 milim çok amaçlı temizleyici 17 lira. Torku marka 500 gram sade helvanın fiyatı 45 lira. Solo marka 4 adetten oluşan 2 katlı kağıt havlu 57 lira. 275 gram ağırlığındaki meyveli müsli 12 lira. 9 kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı 100 lira. Yetiş markasına ait 9 kilogram deterjan 105 lira. Tukaş markasına ait 1 kilogram yeşil zeytin 50 lira. 400 gram ağırlığındaki Torkubana'da çikolatanın fiyatı 37 lira. Hun marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helva 25 lira. Eti marka 350 gram yulaf ezmesi 20 lira. Tariş'ten 640 gram ağırlığındaki dut pekmezi 27 lira. 75 milim ağırlığındaki İpana diş macunu 20 lira. 400 gram petekli bal 45 lira. Video izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.